Herkese merhaba. Esra Öğretmenin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yazılıya hazırlık derslerimizle devam ediyoruz. Sıradaki videomuz trafik güvenliği dersiyle ilgili. Evet, trafik güvenliği dersinin ikinci yazılısına hazırlık yapacağız birlikte. Hadi gelin dersimize başlayalım. Evet, önce konuları hatırlayalım kısaca. Trafik neydi çocuklar? Karayolları üzerindeki yayaların, araçların, hayvanların hal ve hareketlerine biz trafik adını veriyorduk ve insanları karayolu üzerinde yaya halde, yolcu halde ve sürücü halinde görebiliyorduk. Ve trafikte en önemli unsurun insan olduğunu biz birinci yazılıya hazırlanırken de öğrenmiştik. Demiştik ki arabalardan, yollardan, her şeyden önemli olan nedir? İnsanın canıdır, insanın yaşamıdır. Bu yüzden en önemli unsur insandır diyoruz. Evet, devam edelim bakalım. Daha sonra ne öğrenmiştik? Trafik ile ilgili temel kavramları öğrenmiştik. Yaya dedik az önce. İnsanlar trafikte yaya olarak bulunabiliyordu. Yani karayolları üzerinde araç içerisinde olmayan, hareketsiz duran veya hareket eden insana biz yaya adını veriyorduk. Yolcu neydi? Araç içerisinde ancak aracı kullanan kişi değil. Araçta seyahat eden kişiydi. Bir de sürücü vardı. Sürücü ise aracı kullanan kişiye diyorduk. Daha sonra taşıt neydi? İnsan, hayvan, yük taşıyan motorlu ya da motorsuz araçlara diyorduk biz. Bir de kaldırım vardı. Karayollarında yayaların kullanımı için ayrılmış, taşıt yolundan biraz daha yüksek olan alanlara biz yaya kaldırımı adını veriyorduk. Ve yaya geçidi dedik. Yaya geçidi taşıt yolunda yayaların karşıya güvenle geçmesini sağlamak için yol çizgisi ve levha ile belirlenmiş alanlardı. Karşıdan karşıya geçerken bu çizgili alanlardan geçiyorduk değil mi? Böyle birbirine paralel çizgiler vardı. Beyaz çizgiler oluyor genelde. Biz o çizgilerden karşıya geçiyorduk. Evet. Trafik levhaları vardı. Neydi? Trafikte düzeni sağlamak için koyulmuş işaretlerdi. Bunlar ışıklı olabiliyordu veya ışıksız olabiliyordu. Evet, hemen bulalım. Nerede var trafik levhaları? İşte burada. Bakın birçok levha var. Hemen bunu eşleştirelim. Hop. Ve ışıklı trafik işaret cihazı. Işıklı işaret cihazı neydi? Kırmızı yandı dur. Sarı yandı hazırlan. Yeşil yandı geç diye ne yapıyordu? Sürücülere ve yayalara bilgi veriyordu değil mi trafik hakkında? Evet, alt geçit neydi? Yolun altından, karayolun altından karşıya geçmeye yarayan e, bölümlerdi. Bakın zaten işareti de vardı alt geçitlerin. Böyle aşağı inen bir e, adam resmi var levhasında. Bir de üst geçitler vardı. Üst geçitler ise karayolunun üzerinde böyle köprüler şeklinde üst geçit, geçitler vardı. Hemen onu da eşleştirelim. Toplu taşıma neydi? Çocuklar, toplu taşıma birçok kişinin, yani bir kalabalığın aynı anda bir yerden bir yere seyahat etmesini sağlayan araçlardı. Evet, burada da toplu taşımayı gördük. Hemen hızlıca geçiyoruz.
Trafik işaret ve levhalarının öneminden bahsetmiştik. Bir yerden bir yere giderken birçok işaret ne yapıyoruz? Levhası görüyoruz çocuklar. Trafik işaretleri ve işaret levhaları niçin vardı? Trafiği düzenlemek, kazaları önlemek amacıyla vardı ve bunların şekline bakarak bir anlam çıkarıyorduk biz. Mesela üçgen şeklinde olanlar uyarı anlamı taşıyordu. Bizi bazı tehlikelere karşı uyarıyor. Mesela burası okul geçidi. İşte dikkat edin, yani buradan her an öğrenci çıkabilir. Buradan dikkat edin, her an bir bisikletli geçebilir. Ne yapıyor? Genelde aslında sürücüleri uyarıyor değil mi? Önüne bir bisikletli çıkabilir, bir öğrenci çıkabilir. Veya diyor ki ileride bakın bir işaret cihazı var, ışıklı işaret cihazı. Evet, kırmızı yanabilir. O yüzden biraz yavaşla istersen diye ne yapıyor? Uyarıyor. Bilgilendirmeli anlamı taşıyanlar genelde kare oluyordu ve genelde mavi renkte oluyordu çocuklar. Mesela ileride bir telefon var, ileride bir alt geçit var. Bize ne yapıyor? Alt geçit aradığımızda, telefon aradığımızda bu levhalardan bilgi alabiliyoruz veya hastaneyi aradığımızda yine aynı şekilde. Ve üçüncüsü ise yasaklama levhaları. Bunlar da bir daire şeklinde oluyordu çocuklar. Bize bir konuda yasak getiriyor. Bunu yapamazsın. Mesela bak, bisiklet giremez. Eğer bisiklet yuvarlağın içindeyse bisiklet giremez anlamı. Bisiklet üçgenin içerisindeyse uyarıyor. Bisikletle çıkabilir. İşte mesela yasaklama, yaya giremez buraya. Buraya kamyon giremez. Buraya hiçbir araç veya hiç kimse giremez diye ne yapmış? Bize yasaklama getirmiş daire şeklindeki levhalar. Evet ve yayaların uyması gereken kurallar vardı. Yalnızca sürücüler için değil, insanlar için, yayalar için de kurallar var. Evet, mesela hangi kurallarımız var? Hemen bakalım. Kaldırımların, geçitlerin sağından yürümek. Çocuklar, mesela biz kaldırımın kendimize göre sağından yürüdüğümüzde, karşıdan gelen kişi de kendine göre sağından yürüdüğünde çarpışmayı engelleriz. Bu yüzden böyle bir kural koymuşlar. Sarı şeritleri işgal etmemek. Burası nedir çocuklar? Görme engelli bireyler için böyle tırtıklı şeritler var ya, burayı işgal etmemek gerekiyor. Kaldırımda kalabalık gruplar oluşturmamak gerekiyor. Kaldırımda yürümeyi engellememek gerekiyor diğer insanlar için. Evet, duran araçların önünden veya arkasından geçmemeliyiz. Bu da yine tehlikeli bir durum. Bizi diğer şoförlerin, sürücülerin görmesi lazım. Güvenli yolları tercih etmeliyiz. Birazdan güvenli yolları öğreneceğiz. Bizim için çok önemli bir şey bu. Trafik polisinin uyarılarına uymalıyız. Yine çok önemli. Trafik levha ve ışıklarına uymalıyız. Karşıya geçişlerde de yine kurallara uymalıyız diyoruz. Ve bir sonraki konumuza bir bakalım. Güvenli yollar işte. Az önce dedik güvenli yolları tercih etmeliyiz. Nedir ki bu güvenli yollar? Mesela kaldırımlar değil mi? Buradan araçlar, taşıtlar geçmiyor çocuklar. Veya yaya ve okul geçitleri, işte az önce söyledim, böyle çizgili kısımlar var yollarda. Buraları tercih etmeliyiz. Çünkü buranın yakınında hem ışıklı işaret cihazları hem levhalar olduğu için sürücüler ne yapıyor? Burada dikkatli oluyorlar. Bunları tercih etmeliyiz. Alt ve üst geçitler zaten en güvenli karşıya geçiş yollarından biridir. Kesinlikle tercih etmeliyiz. Yeterli aydınlatma ve denetimin olduğu yolları da yine tercih etmeliyiz. Yani bir trafik polisinin olduğu aydınlık olan yerleri tercih etmeliyiz. Bu arada çocuklar Bir yerden bir yere giderken en kısa yolu değil de nereyi tercih etmeliyiz? En güvenli yolu, bizim için en önemli olan kısım güvenli olmasıdır. Evet, araçlar ve kurallar. Şimdi az önceki kısma kadar çocuklar birinci sınavda sorumluyduk. Bundan sonrası artık ikinci sınav içinde sorumlu olduğumuz kısımlar. Neler var mesela araçlar ve kurallar? Evet, biz dışarıda birçok e, eğlence amacıyla kullandığımız araç var değil mi? Mesela bisikletler, işte kaykaylar, scooterlar, patenler, kızaklar gibi motorsuz araçlar. Biz bu araçları eğlence amacıyla kullanıyoruz. Evet, çok güzel ama bunları nerede kullanmalıyız? Evet, taşıt trafiğine kapalı oyun alanlarında kullanmalıyız. Başka taşıtların oraya girmemesi, motorlu taşıtların girmemesi lazım. Tehlike oluşturmaması için. Ve çocuklar, bisiklet kullanan kişilerin kesinlikle on iki yaşından büyük olması lazım. Ama ne için? Karayollarında bisiklet kullanabilmesi için. Yani taşıtların gittiği o karayolları var ya, burada biz eğer bisiklet kullanmak istiyorsak on iki yaşından büyük olmamız lazım. Küçükler hiçbir şekilde burada kullanamaz. Nerede kullanabilir? İşte parklarda, oyun alanlarında, oyun sahalarında, evlerinin mesela etrafı çevriliyse evinizin o alan, oyun alanı varsa o alanda ne yapabilirsiniz? Bisiklet sürebilirsiniz. on iki yaşından küçükler. on iki yaşından büyük olduğumuzda da eğer bisiklet kullanmayı biliyorsak ve gerekli önlemleri aldıysak ne yapabiliriz? Karayolunda bisiklet sürebiliriz. Nedir bu gerekli önlemler peki? Evet, hemen bakalım. Mesela kask. Bakın buradaki iki tane çocuğumuz var. Biri kız, biri oğlan. Bu ne yapmış? Bakın ikisi de kaskını takmış değil mi? Dizlik. Evet, bakın ikisinin de dizlerinde ne var? Dizlik var. Daha sonra dirseklik. Bakın kollarının dirseklerinde ne var? Dirseklik var. Ve eldiven çocuklar. Bakın bunun elinde mor bir eldiven var. Bunlar bizi nedir? Olası bir kaza anında koruyacak, yaralanmalarımızı en aza indirecek önlemlerdir çocuklar. Yine iklim koşullarına uygun giyinmek de yine bizim için güvenlik önlemlerinden biridir. Hava koşullarına göre de hareket etmek. Mesela buzlu bir havada ne yapmamalıyız? Bu araçları çok fazla kullanmamalıyız, bisiklet gibi. Gelelim ulaşım araçlarına ve bunların özelliklerine. Şimdi ulaşım aracı deyince bir yolcu taşıtı gelecek aklımıza, bir de yük taşıtı. İlk önce yolcu taşıtıyla başlayalım. Yolcu taşımak için özel donatıları olan taşıtlardır. Ne demek? Yani işte e, yolcu taşıyacak, buna göre koltukları var, buna göre klima sistemi var değil mi? Yolcu taşımak için ayarlanmış. Mesela otobüsler, vapurlar, yolcu uçakları, yolcu trenleri nedir? Yolcu taşır, insan taşır yani. Bir de çocuklar ne, ne var dedik? İkincisi yük taşıtı var. Nedir yük taşıtları? Yük taşımak amacıyla düzenlenmiş. Bunların içerisinde mesela koltuklar, klimalar falan tabii taşınacak malzemeye göre de değişir ama koltuk falan yok. Yük buna göre ayarlanmış. Yük taşıca, taşıyacak olan araçlarda çocuklar yükün niteliğine göre tasarlanır. Mesela neler var? Kamyonlar var, yük gemileri var değil mi? Pardon, yük gemileri burada. Yük trenleri var, kargo uçakları var. Bakın bunlar nedir? Yük taşımak için tasarlanan araçlardır. Evet, devam edelim bakalım. Gelelim ulaşım türlerine. Evet, insanlar bir yerden bir yere giderken farklı ulaşım türleri kullanabilir çocuklar. Günlük yaşantımızda şehir içerisinde genelde kullandığımız nedir? Karayolu ulaşımı. İşte otomobillerimizle, bisikletlerimizle, motosikletlerimizle, otobüslerle, minibüslerle ne yaparız biz? Karayolundan ulaşım sağlarız. Okula giderken mesela anne babamız bırakıyorsa arabaya, arabayla gideriz. Servise biniyorsak bir minibüsle veya otobüsle gideriz, değil mi? Bunu karayolu üzerinde yaparız. Bir de deniz yolu vardır ki çocuklar, deniz yolu e, nedir? Mesela vapurlar değil mi? Tekneler, yatlar, gemiler, bunlar da nedir çocuklar? Deniz yolu ulaşımında kullanılır. Hava yolu dediğimizde aklımıza ne gelir? Uçaklar, sıcak hava balonları, işte e, helikopterler, jetler, bunlar da hava yolu dediğimizde aklımıza gelen ulaşım araçlarıdır. Demir yolu deyince aklımıza ne gelir? Mesela trenler gelir, tramvaylar gelir çocuklar. Bir demir ray üzerinde kendine özel yolu olan araçlar gelir. Evet, bunların kendine has özellikleri var. Mesela karayolunu biz ne zaman kullanırız? Şehir içinde dedim. Veya işte deniz yoluyla, hava yoluyla, demir yoluyla gidemeyeceğim bir yerdir. Mesela ben şu an Rize'de yaşıyorum. Rize'den nereye? Trabzon'a gideceğim. De deniz yoluyla gidebilirim ama bunun için yolcu taşıyan bir sistem yok. Yolcu taşıyan bir deniz yolu yok. Hava yoluyla o kadar kısa mesafeyi zaten gide, gidemeyiz. Demir yolu ulaşımı da yok burada. Ne yapıyoruz? Mecburen karayolunu tercih ediyoruz. Evet, burada ne? Şey, yaşadığımız yerin imkanları etkili mesela. Başka? Mesela deniz yolu ulaşımının ekonomik olması açısından çocuklar tercih ediyoruz. Hava yolu evet ekonomik değil, biraz daha pahalı ama e, bizi çok kısa sürede ve çok konforlu şekilde, rahat bir şekilde ne yapıyor? İstediğimiz yere. Buradan mesela, mesela İstanbul'a çocuklar on iki saatte, on saatte gidiliyorsa biz ne yapıyoruz? Hava yolu ulaşımıyla bunu iki iki buçuk saat gibi kısa bir sürede rahat bir şekilde e, gerçekleştirebiliyoruz. Demiryolu ulaşımı yine çok ekonomik olan ulaşım yollarından biridir çocuklar. Biz ulaşım yollarını bütçemize göre, zamanımıza göre, mesela kısıtlı bir zamanım varsa hemen hava yolunu tercih ederim. Az param varsa demir yolu veya deniz yolunu tercih ederim. E şehir içindeysem genelde karayolunu tercih ederim. Hava durumu da etkilidir. Mesela e, diyelim ki çok fırtınalı bir havada deniz yolu ulaşımı çok fazla yapılmaz değil mi çocuklar? Bu da yine etkilidir. Gelelim geçiş üstünlüğü olan taşıtlara. Evet, nedir geçiş üstünlüğü çocuklar? Bazı araçların görev sırasında çocuklar trafik kısıtlamalarına ve yasaklarına bağlı olmamaları. Biz buna geçiş üstünlüğü diyoruz. Ne demek? Yani Diyor ki eğer trafikte işte trafik ışığı varsa, levhalar varsa bunlara uymak zorunda değil görev esnasında. Hangi araçlar bunlar? Siz biliyorsunuz. Mesela ambulanslar, mesela itfaiyeler, polis araçları çocuklar. Bunlar acil durumda çocuklar kullanılan araçlar olduğu için nedir? Bunlar için kısıtlamalar görev esnasında kaldırılır. Evet, ne olması lazım ama ışıklı ve sesli işaretini kullanması lazım. Yani işte bakın biz bunlara siren diyoruz değil mi? Bu sireni ne yapması lazım? Çalışması lazım ki diğer sürücüler de anlasın. Göreve gidiyor. Evet, veya işte bir hastaya yetişmesi lazım veya hastayı hastaneye yetiştirmesi lazım diye ne yapması lazım? Anlaması lazım. Bu arada çocuklar mesela ambulansların önünde ambulans yazısı ters yazar. Evet, neden ters yazıyordu? Çünkü önündeki araç çocuklar arkaya dikiz aynasından baktığı zaman aynada yazı ters görünecek ve e, bakan kişi bunu düz görecek. Yani ayna tam tersine çevirdiği için o ters olan yazıyı düze çeviriyor ve böylelikle onun hangi araç olduğunu çok rahat tanıyabiliyoruz. Evet, ambulans, itfaiye ve polis aracı yüz elli metreden duyulabilecek ses çıkaran, işte az önce söyledik siren, canavar düdüğü gibi uyarı işaretlerini kullanarak görev halinde olduğunu insanlara duyurmalıdır. Evet, trafik ile ilgili kurumlar ve meslekler. Ne var? Mesela Karayolları Genel Müdürlüğü var. Ne yapıyor çocuklar? Yolun bakımını, yapımını, düzenlemesini, oradaki levhaları düzenlemesini bu kurum yapıyor. Karayolları Genel Müdürlüğü. Mesela Emniyet Genel Müdürlüğü ne yapıyor? Sürücüleri mesela durduruyor yol kenarında, bakıyor işte belgeleri var mı? Veya araçların işte e, bakımları yapılmış mı gibi denetleme işiyle de Emniyet Genel Müdürlüğü ilgileniyor. Jandarma Genel Komutanlığı var. Bu da çocuklar emniyetin etkili olmadığı daha çok kırsal yerlerde, şehirler arası yollarda, köy yollarında trafiği denetleme ve düzenleme ile ilgileniyor. Sağlık Bakanlığı kaza anında ne yapıyor çocuklar? Trafikle yine ilgilenen bir kurum. Kaza anında hemen yetişiyor oraya, bir ambulans gönderiyor ve e, kazaya müdahale ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı, bakın adı üzerinde eğitimle ilgilenen bir bakanlık ama ne işe yarıyor dediğimizde okullarda şu an bizim yaptığımız hani trafik dersleri var ya çocuklar ve sağlık dersleri de var. Şu an biz görmedik ama trafik ve sağlık derslerini işte Sağlık Bakanlığı veriyor ve insanları küçük yaştan itibaren bilinçlendiriyor trafikle ilgili. Ayrıca sürücü eğitimleri, işte ehliyet eğitimlerinde ne yapıyorlar? Ee, Milli Eğitim Bakanlığı karşılıyor. Evet, gelelim trafikle ilgili mesleklere. Evet, bizim tramvaylarımız var değil mi? Bu tramvayları kim sürüyor çocuklar? Tramvayları vatmanlar sürüyor. Evet, trenleri kim sürüyor peki? Makinistler sürüyordu çocuklar. Hızlıca yazalım. Peki gemiyi kaptan sürüyordu.
Bu kimdi peki trafiği düzenleyen kişi? Trafik polisi değil mi? Trafik polisi yazalım buraya. Evet, burada kim var? Şoför var. Şoför. Evet, peki nedir şoför çocuklar? Sürücüden farkı nedir? Eğer aracımızın çocuklar ticari getiri belgesi varsa, yani ticari bir araçsa, bu araçtan para kazanılıyorsa onu kullanan kişiye şoför adı veriliyordu ve uçakları kullanan kişilere ise pilot adı veriliyordu. Evet, devam edelim. Şimdi konularımız buraya kadar. Buralardan sorumluyuz. Bununla ilgili birkaç soru çözelim. Hadi bakalım. Karayollarında bisiklet sürebilmek için on iki yaşını doldurmuş olma şartı vardır. Evet, on iki yaş unutmuyoruz. Bisiklet, kaykay, scooter ve paten gibi araçlara binmeden önce kask, dizlik, dirseklik takılmalı. Kesinlikle takmalıyız çocuklar, doğru diyoruz. Ulaşım araçları yük ve yolcu taşımak için. Aynen öyle, yük ve yolcu taşımaya yarıyordu ulaşım araçları. Daha sonra demiryolu ulaşımı en hızlı ulaşım türü olduğu için tercih edilir. Hayır, en hızlı değil demiryolu. En hızlı ne? Hava yoluydu. Bu yanlış. Buraya dikkat edelim. Demiryolu ekonomik olduğu için tercih edilir. Tercih edilecek ulaşım türü ve aracını belirlerken iklim koşullarını da dikkate almalıyız. Az önce söyledik değil mi? E, fırtınalı bir havada mesela deniz ulaşımını tercih etmeyiz. Trafikte geçiş üstünlüğü olan araçlar vardı. Neydi bunlar? Ambulans, itfaiye, polis araçları. Bu da doğru söylemiş. Trafik polisi trafiğin denetlenmesini sağlar. Doğru söylemiş. Yolcu gemilerini sevk ve idare eden kişiye pilot. Pilot neydi çocuklar? Hava yolunda görevliydi. Yolcu gemileri deniz yoludur. O zaman bu yanlış. Sağlık Bakanlığı'nın trafik güvenliği ile ilgili görevi yoktur diyor. Yok mu? Biz öğrendik. Yanlış vardır. Nedir? Kazaya müdahale eder değil mi? Geçiş üstünlüğü olan araçların sürücüleri ancak görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkından yararlanabilir. Aynen öyle çocuklar. Göreve gitmiyorsa bu hakları kullanmamalıdır. Evet, devam edelim. Trafik işaretleriyle anlamlarını eşleştirin. Uygun harfleri altına yazıp şifreyi bulun. Evet, bu trafik işareti bize neyi hatırlatıyor çocuklar? Demiryolu geçidi. Böyle bakın çitler var. Bu kontrollü demiryolu geçidi. O zaman nerede var? T harfinde kontrollü demiryolu geçidi var. Bu da işte çocuklar bakın herhangi bir kontrol yok. Bir geçit, bir şey yok bunun. O zaman bu kontrolsüz. Buraya da R'ye gelecek o zaman. Devam edelim. Aşağı iniyor. Ne demiştik aşağı iniyorsa? Alt geçit demiştik. Nerede var alt geçit? A'da var değil mi? Buraya da A yazıyoruz. Burada bakın ne levhası bu? Uyarı. Ne konuda uyarıyor? Bisiklet konusunda. Bisiklet çıkabilir diyor. Bakın F harfi var. Evet, burada yine bisiklet var ama ne yapıyor? Yasaklama var. Buraya bisiklet giremez. Yasak diyor. Hangisinde var? Bisiklet giremez. İ harfinde var. Ve son olarak bakın bu nedir çocuklar? Yaya geçididir. Yaya karşıdan geçitten geçiyor. Evet, buraya da K harfimizi yazıyoruz. Şifremiz neymiş? Trafikmiş. Evet, böylece birkaç tane de levhayla hatırlamış olduk konuyu.
Evet, aşağıdakilerden hangisi tehlikeli oyun alanıdır? Park tehlikeli değil, oyun bahçesi değil, evin bahçesi değil. Ana yol demek araçların geçtiği yol tehlikelidir. Ambulans, polis ve itfaiye geçiş üstünlüğünü ne zaman kullanır çocuklar? Her zaman mı? Hayır. Hiçbir zaman mı? Hayır. Trafik sıkıştığında değil, görev halindeyken, yani bir hastaya gidiyorken, bir yangına gidiyorken, bir suçluyu yakalayacakken kullanabilir bunlar, değil mi? Aşağıda ulaşım araçları ve bunları kullanan meslekler eşleştirilmiştir. Seçeneklerden hangisinde yanlış, dikkat dikkat, yanlış eşleştirmeyi soruyor bize. Hemen bakalım. Uçağı pilot mu kullanır çocuklar? Evet. Peki otobüsü vatman mı? Hayır. Tramvayları vatman kullanır çocuklar, değil. Peki treni makinist mi? Evet. Gemiyi kaptan mı? Evet. Otobüsü kim kullanır? Şoför kullanırdı değil mi çocuklar? Evet, devam edelim bakalım. Trafik kazalarının oluş sebeplerinde ilk sırada aşağıdakilerden hangisi yer alır? Evet. Neden trafik sıra kazaları çok fazla oluyor çocuklar? Taşıtlar kusurlu olabilir, hava yağışlı veya işte buzlu olabilir, yol kötü olabilir, insanlar hatalı olabilir. Hepsi doğru. Ama ilk sırada en çok neden olan çocuklar insanların hataları. Evet, insanların uykusuz olmaları, kurallara uymamaları, hız yapmaları, telefonla konuşmaları veya alkollü araç kullanmaları bir numaralı nedendir. Evet, aşağıdaki araçlardan hangisi trafikte geçiş üstünlüğüne sahip değildir? Ambulans hastaya yetişmesi lazım. Polis suçluya yetişmesi lazım. İtfaiye yangına yetişmesi lazım. Bunlar geçiş hakkı sahibi. Geçiş üstünlüğü var. Ama kargonun yetişmesi gereken bir şey yok. Bunun geçiş üstünlüğü yok çocuklar. Evet, aşağıdaki tabloya ulaşım türlerine uygun taşıtları yazınız diyor. Hemen bakalım. Birincide ne var? Bir demir yolu üzerinde bakın raylar üzerinde tren var. Treni kim kullanır? Makinist. Alalım bunu buraya yazalım. beş numara. Evet, burada ne var çocuklar? Bir otobüs var. Otobüsü kim kullanıyordu? Şoför kullanıyor. Buraya dört numara. Burada bir uçak. Uçağı kim kullanıyordu? Pilot kullanıyordu. iki numara. Evet, burada ne var? Tramvay var değil mi? Tramvay nedir çocuklar? Daha çok şehir içerisindeki ulaşımda kullanılan raylı yoldur. Peki bunu kim kullanıyordu? Vatman kullanıyordu. Ve son olarak gemileri kimdi? Deniz yol araçlarını kaptan kullanıyor. Buraya da bir yazıyoruz. Evet, sorularımızın sonuna doğru geliyoruz. Şöyle hızlıca bunları da çözelim ve tüm trafik konusunu tekrar edip yazılımıza hazırlanmış olalım. Ne diyor bakalım? Aşağıda verilen araçlardan hangisi daha çok yük taşımada kullanılır? Otomobillerle yük taşımak, günlük küçük ufak tefekleri taşıyabiliriz ama büyük yükleri hayır. Kamyon evet değil mi? Bir ev taşırken, bir işte inşaat malzemesi taşırken kamyonlar kullanılır. Evet.
Bisiklet? Hayır çocuklar. Motosiklet bu da değil. Bunlar tek kişi veya iki kişinin binebileceği araçlardır. Yük taşımakta kullanılmaz. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin trafikle ilgisi yoktur? Emniyet söylemiştik değil mi? Emniyetin ilgisi var, denetleme yapıyor. Karayolları, yol yapım, bakım, sağlık, kazaya müdahale ama nüfus müdürlüğünün alakası yok çocuklar. Devam ediyoruz bakalım. Ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilen neydi? Hızlı giden neydi? Uçaktı. O zaman hava yolu diyoruz. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçları kullanırken aşağıdakilerden hangisini takmak zorunlu değildir diyor bize. Dirseklik takalım, dizlik takalım, kask takalım ama gözlük takmak zorunlu değildir. Gözlük kullanan kişi takar, gözü bozuk olan kişi takar. Diğerlerinin gözlük takma zorunluluğu yoktur çocuklar. Yaya kaldırımında yürürken aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmak doğrudur? Evet, bize doğru davranışı soruyor. Yola yakın taraftan asla. Düşünsenize ayağınız takıldığı anda birden yola düşebilirsiniz. Tehlikeli bir durum bu. Yola uzak olan taraf, evet buradan yürümeliyiz. Koşarak yürümek asla. Yine ayağımız takılıp düşebiliriz. Arkadaşımızla şakalaşmamalıyız. Bu da tehlikeli. Cevabımız B. Ambulans ve itfaiye sürücülerinin hız ve yön değiştirme kurallarına uymama hakkına ne deniyordu? Neydi çocuklar? Geçiş üstünlüğü diyorduk değil mi? Geçiş hakkı değil, geçme yönü değil, geçiş sırası değil, geçiş üstünlüğü, dikkat. Evet, aşağıda verilen gruplardan hangisinde toplu taşıma araçları bir arada yazılmıştır? Toplu taşıma, vapur, evet toplu taşıma aracı, tren, toplu taşıma aracı, otobüs, toplu taşıma aracı. Evet, bunda hepsinde bir arada ama diğer şıklara da bakalım. Metro toplu taşıma, otobüs evet ama bisiklet değil. Tramvay toplu taşıma, motosiklet değil. Evet, tren toplu taşıma, yolcu uçağı, yolcu ta- toplu taşıma aracı değildir çocuklar. Bu yük aracıdır. Evet, otomobil de değildir zaten. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. Ve gelelim son sorumuza. Otobüs ve otomobil hangi ulaşım yoluna ait? Bunu dersin başında konu anlatımı sırasında söyledim. Nerede gidiyor bunlar? Karayolunda gidiyor. O zaman cevabımız C. Evet, sorularımızı çözdüğümüze göre dersimiz burada sona erdi. Umarım dersimiz verimli geçmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.